Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, hemen bildirimde bulunayım, alelacele açacağım. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsanız niçin abone olmanız gerektiğini de hemen söyleyeyim. Her gün artık burcunuza yönelik falımız var. Ee, bundan da haberdar olmak istiyor. Günlük falınıza dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ve bundan da haberdar olmak istiyorsanız şayet bildirim zili butonu var sarı çan şeklinde. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Sizden tek bir istirhamım var. Videolarımın devamı ve emeğim için e, rica ediyorum. E, umarım beni kırmazsınız. Like'larınızı ve e, beğenilerinizi işte. E, aynı zamanda da yorum atarsanız çok sevinirim. Yani yorumunuza uzun uzadıcıya isterseniz tabii ki yazabilirsiniz ama e, bir çiçek bir böcek de gönderebilirsiniz. Emoji gönderebilirsiniz. Bu kadar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ve özel fal baktırmak için de videoların alt kısmında bulunan açıklamalarda orada WhatsApp numaram var, yazarak bana ulaşabilirsiniz. Neyse haliniz çıksın faliniz diyelim ve bak ne güzel tuttu. Şöyle evirelim çevirelim bakalım neler var neler yok. Evet sevgili arkadaşım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Böyle ağırlığını koyman gereken durumlar var ve olaylarla karşılaşabilirsin. Bazı olaylarla karşılaşacaksın. Bu olaylarla ilgili de ağırlığını koyman gerekiyor. Yani bu gibi durumlarda kesinlikle kendini geri çevirmemen gerekiyor. Hani biraz böyle hareketli bir yapım var. Yani başarılı olabileceğin bir döneme gireceksin. Tartışmalar oluyor ama bu tartışmalarda hani etrafına karşı böyle e, iş yeri olabiliyor ama dilini ve zekanı kul- kullandığın gibi yani kullanabilirsin. Bunu kullan yani, onu demeye çalışıyorum. Bir türlü lafı şey yapamadım. Bu sayede insanların saygısını kazanabilirsin. Böyle de söyleyebilirim. Arkadaşlar ilk defa açtığım için e, sizin nezdinizde ve yorumladığım için arada böyle dil sürçmesi olabilir. Kusura bakmayın. Yani böyle kes yapıştır dur tekrar al yapmıyorum. Güçlünün yanında yer almaktan çok böyle e, birazcık e, daha çok mahzun olan insanlarla vakit geçirmek istiyor, istiyorsun ve bunlarla da geçireceksin. Bunlar sana şans getirecek çünkü. Karakterini daha iyi yansıtacaksın. Yani bu e, içinden gelerek yapacaksın ama bunu biliyorum.
Ve bu sana şans getirecek. Yani şans getirsin diye yapayım anlamına gelmiyor. Çünkü karakterini yansıtacaksın ve bunu görecekler. Hayatın ne getireceği çünkü belli olmayacak. Biraz e, çok önemli bir konuda karar aşamasındasın. Bu kararı verirken oldukça zorlanabilirsin de. Bu nedenle karar verirken çok iyi bir düşünmen gerekiyor. Yani böyle bir e, düşünce içerisine girip gökten bir melek mi diyeyim? Yani böyle bir e, şans mı diyeyim? Tak kafana konacak. Bu birazcık da parasal konularda e, sıkıştığına dair e, görüntüler var ama e, bu görüntüler koca bir balina mı diyeyim? Yani e, su yüzüne çıkmış seni arıyor. Ve e, gayet güzel bir toplu bir para geçebilir eline. Yani çok çok büyük de olabilir bu e, ama şunu söyleyebilirim. Yani Hızır aleyhisselam yetişti diyecek bir para bu. Yani ihtiyacın olduğu an bu olacak. Yani hiç umudun kalmamışken maşallah ağzından bal damlıyor. Bu damlamayı da devam etsin bence. Bu senin falın canım arkadaşım. Böyle e, birisi bir yere gidiyor. Arkasına bakıyor bir erkek ya da e, beysen, erkeksen gözün arkada kalmış. Böyle hep arkana bakıyorsun. Yani veyahut da bir beyi e, gönderiyorsan o beyin gitmesi sana çok fazla şey, e, gözü arkada kalmış o kişinin. Yani bayağı uzak böyle haneye doğru bakıyor. Hanede de e, arada şeyler var. Yani dört rakamı var ama dört ay mı diyeyim, dört gün mü diyeyim, dört yıl demeyelim. Çünkü uzaklık e, zaman olarak bu şekilde gözüküyor. İnşallah hani e, sevdiğim bir insansa e, şunu dileyebilirim. E, dört gün olsun en fazla. Ama e, nefret ettiğin veya istemediğin birisi de olabilir. Çünkü arkasına dönüp dönüp bakıyor. İnşallah dört asır olsun yani. Bunu söyleyelim. Kendinle ile ilgili böyle e, aslında beş ile yedi e, rakam var. Bak bu beş ile yedi, hatta bunları e, yan yana da koyabilirsin. elli yedi, yetmiş beş. Bu e, rakamlara çok dikkat et. E, bunlar sana böyle çok iyi gelecek rakamlar.
elli yedi, yetmiş beş, beş veya yedi. Ee, çok iyi gelecek. Ee, bunlarla bir şans oyunu mu oynamalısın? Ee, ya da beklediğin bir şey bu tarihler içerisinde mi gerçekleşecek? Bunları ileride göreceksin. Bak demedi deme, bunu da not al sevgili arkadaşım. İçinde böyle iş hayatında böyle başarılarını kıskanan kişiler var. Bırakın kıskansın. <laughs> Ha, ne güzel. Yani çünkü ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsin. Hiç bu polemiklere girme. Seni kıskanan kişilerin kim olduğunu anlaman zor değil zaten. Yani bunun farkındasın. Ama içinde tartışmalar sırasında e, bu karşındaki kişi hani terazinin kantarını kaçırabilir. Yani oynat, e, sinirlerini oynatabilir. Onlar ne kadar üste gelirse gelsin senin daha ılıman yaklaş. Yani öyle yaklaşman gerekiyor. Onlara karşı üstünlüğünü gösterecek bu zaten. Yani karşındaki kişi çatır çatır çatlıyor. Başarı her zaman kıskanılır çünkü. Bu nedenle çok fazla takman gereken bir durum yok. Senin yapman gereken sadece ne? Hiç moralini, istifini daha doğrusu bozma. Ee, bilakis ona güler yüzle yaklaş. Ee, yani tabii ki haksızsa haklısın deme ama ya bu senin düşüncendi. Böyle güler yüzle cevap ver. Onu daha çok e, alaşağı moral olarak edeceğinden emin olabilirsin. Hayata dair inancını ve sahip olduğun gücünü koruyacaksın çünkü. Yani çok güzel çıktı fal. Yani şimdi bugünkü baktığım fallardan en güzeli de olabilir. Ama e, bazı hani ufak tefek hayatta e, şeyler olabiliyor da ne, ne diyeyim yani. E, onlar da olabilecek şeyler. Burada da işte o e, bak beş yedi çıkmış, e, yani yetmiş beş elli yedi beş veya yedi çıkmış burada da, ona göre davranman gerekiyor arkadaşım. Lütfen bunları bak e, bir not al e, dedi dersin. Ben tabii buna bakacağım. E, demek ki kısa sürdü. sekiz dakikadır bakıyoruz. Çünkü yarın da bakacağız sevgili arkadaşım. Yani yarın da günlük falına bakacağız. E, hoşça kal demeden önce abone olmayanlar lütfen abone olursa çok sevinirim. Neden abone olacaksınız? Söyleyeyim. Her gün günlük falınıza bakacağım. Karşınızda olacağım. Ee, eğer ki herkes için söylüyorum, haberim olsun işte yayınlanan videolar diyorsanız da sarı çan şeklinde bildirim zili butonu var ya, oraya tıklıyorsun. E, hepsini seçiyorsun. Tümünü diyorsun ve e, en yeni videolarla seninle karşı karşıya geleceğiz. Sevgili arkadaşım, sizden tek ricam şu olacak.
Like'larınızı ve e, ufak da olsa bir yorum veyahut da bir emoji de olabilir. Yani bir e, gülücük atabilirsiniz, bir çiçek böcek atabilirsiniz. E, videoların devamı için ve emeğim için e, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, kollarınıza dinlediğiniz için, beni misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Özel fal için de videoların alt kısmında açıklamalar var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.